Evet, günaydın Fatih.
Günaydın hocam.
Gece biraz uzun sürdü sanırım.
Çok uyumuşuz.
Biraz fazla uyuduk. Saat kaç? Saat 10.30.
Abi ben
Gece kar bekledik ama kar yağmadı. Şu an yaklaşık 6-7 derecelik bir hava sıcaklığı var. Ve yağmur yağıyor, kar yok. Şimdi dün akşam gösteremedik ama Fatih'in bahçesinde iki tane ev var. Bir burada, bir de bizim kullandığımız ev burada. Ve bu alanı kullanıyoruz. Dün gece normalde bu yeşil alanda geceyi geçiriyoruz ama yağmurdan dolayı şu kapalı alanı kullandık. Arkada da yukarıya doğru giden bir fındık bahçesi var. Ve yukarıda da orman başlıyor artık. Evin hemen kenarından da dağdan gelen bir nehir var. Nehir demek doğru olmadı. Dere var diyeyim. Şimdi Bolu Dağı'na çıkacağız. Kahvaltı yapacağız. Oradan devam. Görüşürüz. Geldik mi gençler?
Geldik.
Şimdi Bolu Dağı'nda nereye geldik? Nereye geldik? Fatih Uçar Et Mangal'dayız. Her Bolu'ya geldiğimizde burada kahvaltı yapıyoruz. Şu an Bolu'da oldukça sisli ve kar yağışı başladı. Yeni yeni tutmaya başlamış. Şöyle arabaların üstünde görünüyor. Biz gidene kadar biraz daha yoğun olacak sanırım. Şimdi artık bir kahvaltı yapalım, değil mi? Görüşürüz. Fatih'in sobası kadar olmasa da güzel bir soba. <laughs>
Biraz tuz döksene domatese ya. Temiz.
Evet Fatih, kahvaltın da geldi. Artık yükselirsin herhalde.
Hocam çok aslında gece kaç 3'tü saat hala bir şeyler yiyorduk ama gene de acıkıyor insan ya. O şeyi yapabilirdik ya.
Yani dün çok fazla şey yememize rağmen çok fazla acıktık. Şimdi rotayı belirledik. Kahvaltımızı yaparken.
Bu düzce içinden
Buradan Düzce içinden önce Efteni Gölü'ne gitmeyi düşünüyoruz. Buraya yaklaşık 28 kilometre. Oradan da ne şelalesi?
Güzeldere Şelalesi.
Güzeldere Şelalesi'ne gitmeyi düşünüyoruz.
Balık hamsi bu.
Hatta
Farkında mısın?
yol haritamızı da hazırladık.
Balık hamsi.
Şöyle bir rotamız var. Gideceğimiz Efteni ve Güzeldere de birbirine çok yakın. Kahvaltıdan sonra hemen yola çıkacağız. Ama önce Fatih'cim dedesinin malzemelerini unuttuğu için eve tekrar uğrayacağız.
Önce bir doyalım. Allah'tan yol üstü ha.
Yarım saat kaybettirdi bize. Bunun acısını orada artık bir çay kahve ısmarlayarak telafi eder herhalde.
Yarım saat.
Teşekkür ederiz. Durum bu arkadaşlar. Durum bu. Durum bu. Durum bu işte. Burada. Biz çekiyoruz, yiyemedik. Yolda görüşürüz.
Yedik. Kahvaltımız çok güzeldi.
Ağırlık çöktü.
Yani şu kahvaltıyı İstanbul'da 150 liradan aşağı yiyemezsin. En dandik yerde. Ama biz şimdi 75 lira. Bilemedin 80 lira.
Şey çok iyi.
10 lira da başlat işleriz.
Kaymak çok iyi abi.
90 lira. Ya böyle mis gibi, mis gibi ortamda doğal ürünlerle kahvaltımızı yaptık.
Bu iş biter diyorsun. Hele soframız. Fatih, güzergahı arabada mı anlatacaksın?
Güzergahı arabada izleriz hocam. Buradan Düzce şehir merkezine geçeceğiz. Oradan Gölyaka tarafındaydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam Efteni Gölü. Efteni Gölü'nü biraz geçtikten sonra Güzeldere Şelalesi var. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam Melen Çayı'nın başlangıç noktalarından biri olması gerekir. Oraya gideceğiz.
O zaman Güraycığım hesabı ödeyelim de artık yavaş yavaş gidelim.
Peki. Evet, Efteni Gölü yaban hayatı geliştirme sahası olarak geçiyor burası. Sanırım burası,
Ördekler var Fatih, görüyor musun?
görüyorum.
Birkaç ördek fotoğrafı alayım ben.
Hocam sanırım burası kuş cenneti gibi bir şey var herhalde ya. Ha? Bu Manyas kuş cenneti falan var. Sanırım öyle bir durak noktası gibi bir şey olabilir göç zamanı. Ya da yazın burada daha farklı kuş çeşitleri falan görüntüleniyor olabilir.
Evet.
Çok fazla malumatım yok ama
Bataklık havası da var.
tabii çok seyirlik şey bir göl değil.
Ama bence şuradan yüksekten çok güzel görünüyor.
Buraya arkadaşlar Düzce il merkezinden Gölyaka istikametini takip ederek geldik. Yol çok güzel, çok rahat gelişi. Tabi burada çok hani gezginler için bir piknik alanı ya da mesire alanı var diyemeyiz ama biz en azından gelmişken bir görüntüleyelim istedik. Asıl gideceğimiz yol buradan birazcık geri dönüp şu yukarıdan Güzeldere Şelalesi'ne giden bir yol var. O yoldan Güzeldere Şelalesi'ne gitmeyi umut ediyoruz. Buradan çok fazla bir yol kalmadı açıkçası. Bir 4-5 kilometrelik mesafe kaldı Güzeldere Şelalesi'ne. Yaklaşık olarak Düzce şehir merkezinden de buraya bir 10 kilometre kadar yol anca geldik. Ama dediğim gibi yol çok düzgün ve kısa sürede gelinebilecek vaziyette. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan 15-20 dakika içerisinde burada olabilirsiniz. Şimdi fotoğraf çekimi için kısa bir ara veriyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Mehmet Hocam, biraz fotoğraflarından bahsetsene. Neler çekiyorsun, nasıl çekiyorsun, neyle çekiyorsun?
Canon 650D kullanıyorum. Yaklaşık 5 tane lensim var. Şimdi burada temel belli ayarlarım var. Onlardan bahsedebilirim. Şimdi yağmurlu olduğu için biraz pratik çekeyim istedim ama fotoğraf ayarlarında ışık çok önemli olduğu için öncelikle ışık ayarımı yaptım. Bulutlu hava seçeneğini kullanıyorum. Şu an yağmurlu. Aslında homojende bir ışık var. Şu an fotoğraf için de aslında çok uygun bir ortam. Sazlıklar çok güzel. Fotoğrafta silüet şeklinde de çıkıyorlar. Şu an fotoğraf ayarlarımda manuel kullanıyorum. F değeri yaklaşık 5.6. Kuşları titremeden yakalamak için de enstantanemi yaklaşık 1/320'de kullanıyorum. ISO değerimi de genelde 100 ve 200 arasında kullanıyorum. Bugünkü çekimlerim böyle olacak. Uzak olduğu için 75-300 lensimi kullanıyorum. Aslında en çok kullandığım lens 24-70 Sigma'nın f2.8 değerli lensi. Başarılı bir lens ama uzak çekimler için şu an bunu kullanacağım. Tabii yağmurda biraz sıkıntı oluyor çünkü bu su geçiren bir alet. Gördüğünüz gibi her yeri ıslandı. Ama güzel fotoğraflar çıktı. Birkaç tanesini videonun sonuna eklemeyi düşünüyorum. Şimdi gölden yukarı doğru çıkmaya başladık. Artık yol bitti. Toprak yola girdik. Sanırım kar da başladı yavaş yavaş. Ortamı gayet sisli. Daha doğru tırmanıyoruz.
Güzeldere Şelalesi'nin kapısındayız. Ama dik bir yokuşu var. <laughs> Şu an yürüyerek girer miyiz diye bakacağız. Kar güzel tuttu. Başka bir araba daha geldi. O da buraya giriyor. Az yol ver.
Kocaman yer var.
Denemedik şansımızı. Biraz dik gördük. Kar lastiğimiz yok. Siz deneyin.
Olur.
İçeriye girişi sordu da. Şöyle bir bakalım biz. Ortam muhteşem. Fatih bir şey olmaz ya, korkma. Yol çok şey olduğu için tutar yani. Toprak yol çok çakıllı bir yoldu.
Hayır, burada gezip şey yapacağız ya.
Ortam güzel gerçekten. Makinelerimizi almadık. Şuradan bir bakalım. Ya muhteşem görünüyor gerçekten. Bembeyaz.
Evet gençler, ne durumdayız?
Yavaş yavaş.
Gezimizin sonuna mı geliyoruz?
Evet. Kar yağışı fazla olduğundan, lastiklerimiz de uygun olmadığından
Ama videonun başında bir şey söylüyordun ilk videolarımızda.
ne söylüyordum?
Kinerji Quattro.
Kinerjik Quattro diyordum da Kinerjik Quattro
<laughs> Kara kadar mıydı? <laughs>
böyle bir kar <laughs> görene kadardı. Şuraya zorlandık. Şu rampayı göster. Yani yine çıktı, Quattro'luğunu gösterdi ama daha fazlasına da abartmaya gerek yok yani.
Abartmaya gerek yok.
Burada biraz zorlandık. Burası biraz bizi zorluyor. Aslında kapıdayız. Dik bir yokuşu var. 10 dakikadır inip inmeme kararı vermeye çalışıyoruz. Eğer geri çıkamazsak
Saat kaç?
bir traktör bulmamız gerekebilir. O da bizi korkutuyor açıkçası. O yüzden böyle burada gitmek de istemiyoruz. İstanbul'a dönmek de istemiyoruz. Ama buradan da inmeye henüz cesaretimiz yok. Hadi inelim ya. Yürürüz. Evet gençler, o kadar anlattık. Şu göle gideceğiz, buraya gireceğiz, şuradan döneceğiz.
Patladık.
Ne oldu Güraycığım?
Benlik bir şey yok. Ben gidelim dedim.
Olsun, anlat sen yani ne yaptığımızı.
Hadi geçebiliriz.
Yani korktuk kardan. O yüzden geri dönmek zorunda kaldık.
Bu arada ben hyperlapse çekiyorum. Ne yapıyor bu adam diye soranlar olursa.
Dönüş yolumuzun kısa bir videosu olacak o da herhalde. Olsun, güzel bir gün geçirdik ya. Dün akşam çok eğlendik. Saat 4'e kadar oturduk. Yedik, içtik, bol bol çay içtik.
Evet, çay çok güzeldi.
Çay çok iyiydi. Şimdi dönüş yolundayız. Saat 4'e geliyor. Sakarya civarındayız. Buralarda yağış yok. İstanbul'a doğru biraz bulutlu görünüyor. Bu macerayı da artık bu seferi de acemilik olsun bu video. Bir dahakine biraz daha böyle güzel bir video çekmeye çalışacağız. Ne çektiğimizi aslında biz de çok bilmiyoruz. Hepsini bir araya getirince göreceğiz. Umarım güzel bir video daha çekeriz. Evet Fatih'cim, bir şey diyor musun?
Selamlar, teşekkürler herkese.
Şoförümüz Güray Openeye. Görüşürüz Güraycığım.
Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Görüşürüz. Göl manzarasıyla bitirelim artık.
Matya'ya da gelmiş.